Agalar ve hanım agalar, hepiniz mağarama hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte yine Growtopia oynuyoruz. Bu videoda sizlerle birlikte Growtopia'nın yeni sezonunda yeni gelen Growpass'i inceleyeceğiz. Şu şekilde abi, yeni setimizle Uvu nerede abi? Royal Growpass Token aldım abi. Şöyle bir girelim. Growpass'e bakalım ne varmış. Yine 2100 Grow Points. Agalar, videoya geçmeden önce size ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu an burada da görmüş olduğunuz gibi şu şekilde videoda etkileşimde bulunanların %75'i kanala abone olmuyor abi. Lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunun gibi ufak detaylar gerçekten çok önemli benim için. Kanalın CPM'inin artması açısından da. O yüzden lütfen dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum bırakırsanız çok tatlı olur. Ayrıca açıklama kısmında linki bulunan Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Orada da farklı etkinlikler, sohbet ve çekilişler yapıyoruz, yapacağız. Ve son olarak arkadaşlar, şuradan sağ üstten çıkmış olan videoya tıklayarak yorumlar kısmına Grow ID, Worlds ve yılbaşı için dileğinizi yazmayı unutmayın. Bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere yılbaşı için ufak bir çekiliş yapıyoruz. 4 kişiye 50 WL, toplamda 2 DL çekilişimiz var. Ocağın sonuna kadar devam edecek ve Şubat'ın 1'inde çekilişin sonuçlarını açıklayacağım. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi hadi videoya geçelim.
Keyifli izlemeler.
Her gün 4000 gems veriyor. Gem bonus, fish bonus, surge bonus, Geiger bonus ve süper bonusumuz var. Token, lobster, wolf, pet, synth, cooking, life bonus ve mega bonus. Ödüllerimiz bu sefer armor veriyor abi. Güzel. Şimdi bir bu armor'a gidelim bakalım fiyatları nelermiş. Bu armor diyorum. Kimde var? Herkes her yerde, göremiyorum da. Lanet olsun adamım. Ha mesela evet. İlk şeyde verilen armor bu. For bu Royal'e bakalım abi. 75 kişi, anana avradını, girilmiyor öyle. İlk gün tabi herkes satma derdinde. Orada şunu, evet böyle daha iyi. Beni içeri alır mısınız? Teşekkür ederim. Şurayı da yapmadılar anasını satayım. Evet, burada armor satan yok. Bu ne kadar olmuş? Okey. Burada da bulamıyoruz. Fiyatlarına daha sonradan bakarız. Gidelim şimdi bir... Pardon, özür dilerim. Unuttum. Videoya geçmeden önce Yiğit Donate World'una gidiyorum ve donate'leri okuyorum. Özür dilerim. Al bismillah.
Al bismillah.
Mika Ban vending machine atmış. Teşekkür ederim. Spiky Anime Hair Mika Ban. Setimi değiştireceğim kanka, al bunu. Eyvallah. Vending machine bir tane daha. Burada ne var? Medical Scarf. 31 yazmış. Eyvallah. Blue Cat as a Hat. Bu da izleyenlere girsin. <laughs> Healing Tome vermiş. Eyvallah. Diamond Diaper. Seni seviyorum abi. Eyvallah. Alamıyorum. Kayfemizi içelim. Eyvallah. Harvest Robinson. AB Silver Star Bow.
Şunu silelim abi. Bakıyorum başka ne var silebileceğim. Şunu da atalım. Tamam. Şöyle alıyorum. Burada ne varmış? Dear John Traktör. Eyvallah. Bir Word Lock. Eyvallah. Teeny Angel Wings. Eyvallah. Ne? Valentine Dress. Real Koitun. İyi günlerde giymen dileğiyle. Alabilirsem elbet giyeriz kanks. Envanter hep dolu. Yom. Eyvallah agam. Bunu da okuduk. Eyvallah. Burada ne varmış? Dating Dandy's Hair by Enoman. Eyvallah agam. Oha. Bu iyiymiş ha. Dur bakayım. Nerede o? Bir şey değil mi? Fenalık ha. Böyle böyle daha güzel oldu. Tamam. Bunu giyince. Tamam abi. Donate'leri de okuduk. Başka var mı görmediğim, bir daha bir kontrol edelim. Tamam, hepsini okumuşuz. Donate'leriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi şu Grow Pass'e geçelim. Boom. Yay. Hemen giriyoruz abi. Rewards. Ver. Guardian Armor. More Inventory. Anlıyorum hocam. Yer yok. Şu balıkları şuraya droplayayım bari. Yavaş yavaş. Tadına vararak. Aynen öyle. Tamam abi. Şuradan giriyorum. Grow Pass. Rewards. Bu abiyi de alıyorum. Reward claimed. 5 tane de seed pack'imizi aldık. İlerleyen bölümlerde bunları da alacağız. Bu neymiş abi? Royal Guardian Armor. Normal Guardian Armor'ımız nerede? Burada. Okey abi. Scarf. Scarf'ı bir çıkaralım. Oo. Transform var mı? Yok. Item bayağı iyiymiş bu arada. Blok kırınca bir farklılık oluyor mu? Hemen gidelim bakalım bir. Yok, sadece vur. Aa, oha. Bu event yine mi var? İyiymiş. Peki bu item'e özel mi yoksa o event mi? Yok, event gelmiş, tamam. Güzel. Yiğit bunu beğendi. Hemen infosuna bir bakalım. Guard the kingdom heroically with this mighty armor. This item can be spliced. This item never drops any seeds. This item can be transmuted. Okey abi. Krallığı koru diyor. Nice. Bu Kingdom'a gidelim. Belki orada vardır. Bayağı var. <laughs> Bu Guardian'a gidelim. Bunu nasıl yapıyorlar ya? Guardian Armor. Anladım hocam, anladım hocam, anladım hocam. Allahu Ekber. Ne kadar satıyor? 330. Aga abi satalım 330'u. Abi her saniye düşüyor. Gerizekalılar daha düşük söylüyor satsın diye. 250'ye indi abi. 330'dan bahsediyorduk girdiğimde. Bruh, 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 bruh. Şöyle bir şey yapacağım Yiğit Bey. Yemir kapalı değil mi? Tamam. Bir BC atacağım. Self Guardian Armor. Evet. Sell new armor. Allahu Ekber.
Evet, en son 240'a satıcı alıcı bulduk. Şükürler olsun. 3 DL'den 200, 240'a düştük abi. Allah kabul etsin. Bu da bir şey. <laughs> Giderek düşüyor çünkü satmazsam elimde patlayacak o ya. Net yani. Evet. Bunu sattığımıza göre, aradan çıktığına göre Growpass'e dönebiliriz abi. Dediğim gibi günlük 4000 gems veriyor. Bunu biraz aşağı mı indireyim? Evet. Dediğim gibi günlük 4000 gems veriyor. Grow Voucher. Yap. Onu da almış olduk. Ödüllerimiz bu şekilde. Sonuncusu bayağı pahalı olacak tabii ki. Görevlerde Daily Quest yaparak, Role Quest yaparak ve Life Quest'lerinizi yaparak Grow Pass Points kazanabiliyorsunuz. Fish, Surgery, Geiger, Super Bonus, Token Bonus vesaire vesaire. Yani buradan bakarak şey yapabilirsiniz. 2100 olduğunda bu rewardların hepsini alabiliyorsunuz. Şimdi ben bir elime Geiger'i takayım, o şarj olsun bir yandan. Nerede la benim Geiger'im? Bir Geiger kaç para ula? Ha, burada. Tamam. Şuradan bir fish bonusumuzu halledelim daha doğrusu önce. Yem yem. Bu ne la? Candy cane bait. Atalım abi. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Hadi artık. Evet. Tamam. Neon Squid ne la? Oha. Neymiş? Aa, oven sonunda olmuş. Şükürler olsun. Ya Rabbi şükür. Al bismillah.
Al bismillah. Bu hayvan yiyecek burada.
Koy abi şuraya. Şükürler olsun. Fish bonusumuzu halletmiş olduk. Şimdi Geiger'i takıyorum. Growpass'e dönüyorum. Daily Quest. Daily Quest'te ne var? Sheet Music Block. Tamam. No Seed bir de. Oha. Adventure Idle Gate. Pahalı la bugün. Ubidiki. Bu ne amına koyayım? Yanlış yazdım. Bu DQ'ya gidiyoruz abi. Ne kadarmış? DQ price more than a daily unstable. Oha. 75 90. Gerek yok. Yarın yaparız. Hiç gerek yok. Dönelim abi. Growpass. Role Quest'e bakalım. Quest Select abi. Bugün ne? Star Captain. Okey. Başla. Use 5 star supplies. Tamam. Star supplies kullanacağız. Diğer görevlerimize bakalım. Grow Pass'e tıklıyoruz tekrar. Life Goals'a bakalım. 10.000 Rarity'lik blocker. 5000'li kırmışım bile. Güzel. 26 Orange Shirt Seed. Ha yok, sadece Orange Shirt. Güzel. Defeat 40 players in games. 22'sini yapmışım bile. Tamam abi. Hemen şimdi şuradan gidiyoruz. Game. Abi ciddi misin? Oyundur. Yeah. Okey. Bir weekly quest. Cüzdü. Yazamıyorum bugün abi, delireceğim. Just Eat'e gidiyorum. Şöyle yapacağız. Buradan Empty Machine diyorum. Nerede benim Gaia ve Utum? Gaia. Ut. Okey. Choose item. Laser grid. Bunu da Empty Machine diyorum abi. Choose item. Bu. Okey. Bunları buraya geri koyuyorum. Ve hem XP hem blok görevini yapacağız. Ve gem görevini de yapacağız burada. O yüzden kamerayı kapatıyorum ve hızlandırıyorum.
Evet arkadaşlar, bunu da yapmış olduk. Daily quest değil. Goals, turn in, hooray, deliver, yes, turn in, turn in, hooray. Evet arkadaşlar, bunu da yapmış olduk. Şu anda 650'deyiz. Bakalım, yap. Grow token'ımızı aldık. Güzel. Spray verdi. Güzel. Bu şekilde devam edeceğiz. Totalde 2100'e kadar kasınca güzel bir gelir elde edeceğiz. Double price your first villain defeated. Lobster bonus, wolf bonus, pet bonus, synth bonus, cooking, mega bonus. Okey abi. Bu da böyleydi. Şu an totalde 23 grow token'ımız oldu. Temiz. Bu arada burada el içeride kaldığı için grow token'ı 200'e kadar kasıp Golden Pickaxe almaktan vazgeçtim. Ya 200'e kadar kasıp Digger Spade alacağım ya da 100'e kadar kasıp Focus Dice alacağım bu sete. Bakalım yapacağız bir şeyler. Şimdi şöyle bir Geiger Founder'a gidelim. Ben şurada AFK bırakacağım. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte yeni gelen Growpass'i inceledik. İlk item'ını elde ettik, sattık ve görevlerden birkaç tanesini yaptık. Growpass'in fiyatı şu anda mobilde 70 TL ve normal şeyde 10 dolar. Bize ucuza geliyor yine. Malum sebeplerden dolayı. Yeni Growpass'i beğendiyseniz yorumlar kısmında veya beğenmediyseniz belirtmeyi unutmayın. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Daha fazla böyle video için de like atmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Time's already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow.